Gümüş ya. <laughs> Mahallede müzik açtılar. Nişan var galiba. Gümüş bir sinirle cama çıktı. <laughs> Sövmeye çıktı kızım. Uyandırdılar mı seni? Tamam tamam. Sövme. <laughs> Millet bak gönderiyorum Gümüş'ü üzerinize. Evet aşkım, onlar şapşikler. Bu kadar ses çok fazla. <laughs> Senin o sinirli sinirli bakışlarını yerim ya. Ne yapıyor bunu şapşikler diye. <laughs> Kızım. Oh. <laughs> Tamam, sakin ol. Hadi geç yat, bir şey yok. Hadi geç yat, bir şey yok aşkım. Gümüş sessiz bir ortamda büyüdüğü için alıştı şimdi. En ufak bir gürültüde o kadar çok rahatsız oluyor ki. <laughs> Aşağıda nişan varmış galiba. Müzik açtılar. <laughs> Bu şapşikler ne yapıyor diye çıkmış cama bakar. <laughs> Kızım. Pis, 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 pis. Uyandırdılar ya çocuğumu. <laughs> Döveyim mi kızım onları? Hı?